Evet arkadaşlar, Akvaryum Balıkları Evcil Hayvanlar kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yavrudan büyütmüş olduğum Green Terror'lerimizin yumurtladığını görüyoruz. Bak, dişi belli bir yere sahiplenmiş sağ tarafta. Oradaki yere sahiplendiği için de yumurtaları orada. Erkek gördüğünüz gibi kurlaşıyor. Buranın güzel bir yöntemi şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Bu akvaryum yaklaşık bir senede suyu değiştirilmiyor. Yavru halindeydi bu balıklar. Çok küçüktü. Önceki videomuzda net olmadığı için buna bir ışık yaptım. Ve böyle bir video paylaşayım dedim. Kuşlarımız sağ olsun. Rahat bırakmış. Balıklarımız gayet canlı. Burada 7 tane balık var. Bu balıklarımız pipo filtre ve biyolojik filtre aldım. Onlar sayesinde su değişimi olmadan hayatlarını idame ettiriyorlar. Yavruları da canlandı. Bir bakalım yavrularına. Oo, hepsi burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yavruları da şurada. Şurada bir çukurluk var. Bakayım görebilecek mi? Hepsini oraya toplamış anne balığımız. Şöyle yapalım. Yavrularımız burada arkadaşlar. Evet, şu an netleşti. Gördüğünüz gibi Green Terror annemizin yeni dünyaya getirdiği yavrular. Şimdi arkadaşlar, ben bu akvaryumu yaklaşık bir senedir suyunu değişim yapmıyorum. Ve annemiz ve diğer balıklar gayet sağlıklı ve su tertemiz. Yani balık sayısı az olup sonra biyolojik döngüde oturursa balıklar hastalanmaz, sağlıklı olur.
Burada balıklar yumurtalarını dizmiş. Gördüğünüz gibi. Ve çok küçük. Normal sarı prensesin yani çok daha küçük hali. Kaç kat? 3-4 kat daha küçük hali. Ve bunlar çok sayıda yumurtluyor böyle. Şöyle getirelim videomuzu. Yavru balıkları gördünüz, yeni doğmuş yavruları. Annesi toplamış hepsi bir yere, çukur açmış kuma. Bakalım büyütebileceğiz mi? Sizlerle göreceğiz. Bu akvaryuma şu an ışıklandırma yaptım. İçi daha net görünüyor. Önceki videomda ışıklandırma yoktu. Dişi balık nasıl anlaşılır? Bakın gördüğünüz gibi kendini karartmış. Baba balık zaten büyük oluyor. Ötekisiyle kurlaşmış. Ve yavrularına bildiğim kadarıyla anne bakıyor arkadaşlar. Ben buradan büyük ihtimal yavruları almayabilirim. Ya öteki balıkları alırım. Ya da bu yavruları küçük bir yavruluğa koyarım. İkisinden birisini yapacağım bakalım ama. Çok güzeldi yavrular ya. Yani şu köşede parmağım, elim görüyor mu? Bakayım elim ha. Şu köşede yavruları var, en köşede. Çok da güzeller bebekler.
Gördüğünüz gibi balıklarımızı bir tarafa kıstırmışlar öteki anne baba. Ne oluyor? Bu sayede balıklar strese giriyor açıkçası. Ben öteki balıkları ya alırım ya da yavruları bir şekilde bir şeyler yaparım. Ya da hiç ellemem. Şu an bir düşünüyorum. Öteki balıklar burada. Anne de burada. Yavrular da burada.